Merhaba arkadaşlar, sizler de evde oturarak YouTube'da ek gelir elde edebilirsiniz. Çok hızlı bir şekilde, çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Yapmanız gereken çok basit, açıklayacağım detaylı bir şekilde. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Öncelikle video başlamadan önce lütfen bir dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar yeni gelen güncellemede, yani YouTube'a gelen shorts videoları, kısa videoları artık para kazanma aktif hale gelmeye başlamıştır. Şubat birden itibaren. Daha şu an oturmadı ama Şubat ortalarına tam oturacak, haberiniz olsun. Yani siz video geçerken Instagram'a nasıl geçiyorsunuz? Alt tarafta da reklamlar gelecek. Peki bunlardan sizler nasıl yararlanacaksınız onları söyleyeyim. YouTuber olmanıza gerek yok. Sizler shortlardan para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gerekenler sadece elinizde telefon varsa kısa kısa videolar çekip bir dakika altı olmak üzere, bir dakika üstünde normal videoya geçiyor ama şöyle düz bir şekilde çekerek, yani telefonunuz bu, telefonunuzu böyle tutarak, yan değil böyle tutarak video çekiniz. Kendinize ait olsun. Sağ solu kuşu, ayı, çiçeği, böceği seçin. Düzgün böyle komik emojiler kullanarak video atın. Göreceksiniz otomatik bir şekilde, saçma bir şekilde izlenme oluyor ve keşfete düşüyor. bin izleniyor, on bin izleniyor. Tamamen bu short'un yeni çıkan şeyi. Yaptınız yaptınız, yapamadınız, bir daha asla yeni kanal açtığınızda maalesef ki ön plana çıkamayacaksınız. Şimdiden deneyin para kazanmak istiyorsanız. Peki para kazanmak nasıl olacak onları da söyleyeyim. Para kazanmak için öncelikle yapmanız gerekenler bin aboneye ulaşmanız gerekiyor ve dört bin saat izlenmeniz olması gerekiyor. E peki bin abone nasıl olacaksınız? Arkadaşlar short'tan size kimse abone olmaz, olsalar da dahi tek tük olur. Belki yemek videosu çekersin, belki gezi videosu çekersin, shorts bir dakikalık. Belki çocuğunun videosunu çekersin. Bunlar tutuyor arkadaşlar. yüzde yüz isterseniz inanın ister inanmayın. Hatta size örnek göstereyim. Ben tavşanımın videosunu short olarak atıyorum ve gördüğünüz gibi izlenmeler kendi kendine oluyor. Böyle sallıyorum, bir şeyler yazıyorum, emojiler koyuyorum, atıyorum ve zaten bin aboneyi ve dört bin saatte de yapacağım. Her attığımda para kazanacağım artık. Arkadaşlar günde bir dolar iki dolar gelse ki fena değil, daha çok gelecektir. Para kazanacaksınız. Peki size nasıl abone olacaklar onları söyleyeyim. Bizim sitemize geliyorsunuz, ömer dmn nokta com sitemize, sitemizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çıkmıyorsa Google'a da yazabilirsiniz. Sizleri YouTube için bin abonenizi ve dört bin saat izlenme aktifleştirme hale getiriyoruz. Şuradan arkadaşlar YouTube tarafına tıklıyorsunuz. İsterseniz bunu telefonlarınızdan, isterseniz Android cihazlarınızdan, iPhone'larınızdan veya bilgisayarınızdan satın alabilirsiniz, gerçekleştirebilirsiniz. Burada takipçi bölümü var. Aşağı iniyorsun, abone değil takipçi. Satın alıyorsunuz, satın aldıktan sonra arkadaşlar bin aboneniz gelmeye başlayacaktır. on ile yirmi gün içerisinde bilginiz olsun. Profil linkiniz yeterlidir. bin abone ulaştığınızda şu olan şey başvuru koşullarını karşılayacaksınız. Gördüğünüz gibi ben bir tane hesap açtım. Kendimiz denedik, kendimiz yaptık. Şu anda başvuru koşullarını karşılıyoruz bin abone olarak. Gelelim dört bin saate. Bunu da şu an yetmiş dört saat yaptık.
Yaklaşık yirmi gün sonra dört bin olacak ve para kazanma aktif hale gelecek bu yeni açtığımız kanal. Haberiniz olsun arkadaşlar. Peki dört bin saati nasıl yapacaksınız onu da söyleyelim. YouTube tarafına geliyorsunuz. Buradan dört bin saat yazıyor arkadaşlar izlenme. Buradan da gördüğünüz gibi satın alıyorsunuz. bir saatlik video atıyorsunuz linkini, sonrasında sizlerin de bin aboneniz ve dört bin saatiniz olacak da para kazanacaksınız. Bilginiz olsun. Short'tan videolar atmaya devam edin para kazanmanız için arkadaşlar. bin abone ve dört bin saati hallettikten sonra bırakın kimse abone olmasın. Bırakın kimse beğenmesin. Maksat short'tan video atıp bin, iki bin, üç bin, beş bin izlenmeniz ve sizler de para kazanmanız arkadaşlar. Detaylı bilgi almak istiyorsanız sitemizden WhatsApp şirket hattından ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Beni abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.